Herkese merhaba. Şu an Aksaray Yuva Köyü'ndeyiz. Burada beş adet petek uygulaması yaptık. Aksaray Bayisi Yıldırım Bey ve Gaziantep Bayisi Gökhan Bey ile birlikte teyzemizin kullanımı kolay olsun diye gazlı termostat ile yaptık. Şu an e, ısı kırk beş derecede. İkinci uygulamamız var. Şu an ısı otuz beş otuz altı derecede. Görmüş olduğunuz gibi gazlı termostat. Kullanımı kolay olsun diye anahtarlı fiş taktık. Buradaki mutfak uygulamamız. Buradaki uygulama şu an kapalı. Banyoda yine bir adet uygulamamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Ve son olarak da yatak odası uygulaması. Buraya altmış altmış bir petek yaptık. Şu an bu aktif haldeymiş. kırk bir.
Denize gitmişler vallahi.
En yüksek şu an kırk bir derecede. İki kombiyle tasarruflu ve konforlu ısınmak için bizimle iletişime geçmeyi unutmayın.